YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lenovo laptop ekran görüntüsü alma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Yani bunu yapmak için sadece Windows logo tuşuna ve işte Print Screen'ı göreceksiniz. Bunlara basmanız yeterli olacaktır. Görüntüyü Paint programına da yapıştırabilirsiniz. Dediğimiz gibi bunun dışında ekran ne diyelim görüntüsü alma programı direkt olarak Lenovo laptopunuzun arama kısmında karşınıza çıkacak. Buna bastığınızda da yine ekran görüntüsünü laptopunuz için alabileceksiniz. Dediğimiz gibi burada yapacağınız işlemler ekran görüntüsünü aldıktan sonra belli bir dosyaya da kaydetmiş olacaktır. Bunu da söyleyelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.